Değerli vatandaşlarım, iki bin on altı yılını geride bırakıyor, yeni ümitler ve beklentilerle iki bin on yedi yılına giriyoruz. Yeni yılın ülkemizdeki, bölgemizdeki ve dünyadaki tüm insanlar için hayırlara vesile olmasını Allah'tan temenni ediyorum. iki bin on altı senesi maalesef pek çok üzüntü verici hadiseyi üst üste yaşadığımız bir yıl oldu. İstanbul Sultanahmet'teki canlı bomba saldırısıyla başlayan Ankara'da, Gaziantep'te, Bursa'da, Diyarbakır'da, Mardin'de yaşanan hadiselerle süren bu dönemde pek çok kanlı terör eylemine maruz kaldık. Sınırlarımız boyunca yaşanan DAEŞ ve P K K, P Y D terör örgütlerinin saldırılarında çok sayıda güvenlik görevlimiz ve vatandaşımız hayatını kaybetti. on beş Temmuz darbe girişimi ise hiç şüphesiz tarihimizin en alçak terör eylemi ve işgal girişimi olarak sadece iki bin on altıya değil, Cumhuriyet dönemimize damgasını vurmuştur. Türkiye yetmiş dokuz milyon insanıyla darbe girişimi karşısında gösterdiği güçlü duruşla bu felaketi yeni bir dirilişe, yeni bir başlangıca çevirmeyi başarmıştır. Milletimiz o gece ülkesini, bayrağını, ezanını, devletini, istiklalini ve istikbalini koruma konusunda gösterdiği kararlılıkla içerideki ve dışarıdaki tüm ihanet odaklarına hak ettikleri cevabı vermiştir. FETÖ terör örgütü mensubu hainler tarafından acımasızca katledilen şehitlerimiz bu toprakları bir kez daha vatan kılmamızın sembolleri olarak kalbimizde ilelebet yaşayacaklardır. Sizin hayır gördüklerinizde şer, şer gördüklerinizde hayır vardır hakikatini on beş Temmuz'un ardından hep birlikte bir kez daha yaşadık. Aldığımız tedbirlerle devletimizi ve milletimizi adeta içeriden kuşatan terör örgütleri birer birer çözülmüş ve çökertilmiş, yıllarca milletimize zulmeden çeteler her yerde darmadağın edilmiştir. Kamuda yapılmakta olan büyük temizliğe ilave olarak sivil toplum kuruluşlarından iş dünyasına kadar her alanda bu kanser hücreleri adeta kazınıp atılmıştır, atılmaya devam etmektedir. Bu uzun soluklu ve daima dikkatli olmamızı gerektiren bir mücadeledir. Milletimiz bu musibetten kurtulma konusundaki kararlılığıyla geleceğe güvenle bakmamız için ihtiyacımız olan iradeyi ortaya koymuştur. iki bin on beş bölücü terör örgütünün gerçek yüzünün deşifre olduğu bir yıldı. iki bin on altıda FETÖ'nün çirkin ve kanlı yüzünün ortaya çıktığı bir yıl oldu.
Aynı şekilde ülkemizin desteğiyle Suriye'de Cerablus'tan başlayıp Elbap istikametine doğru ilerleyen operasyon, DAEŞ'in ve onun arkasındaki güçlerin yüzlerindeki maskenin inmesine vesile teşkil etti. Böylece sınırlarımız P Y D, Y P G, DAEŞ dahil tüm terör örgütlerinden temizlenmektedir. Değerli kardeşlerim, zaman zaman ifade ettiğim bir gerçeği iki bin on yedi yılını karşılamaya hazırlandığımız şu anlamlı günde tekrar etmek istiyorum. İçinden geçtiğimiz dönemin adını doğru koymak gerekiyor. Türkiye son yıllarda yeni bir istiklal harbi vermektedir. Milli birliğimiz, toprak bütünlüğümüz, kurumlarımız, ekonomimiz, dış politikamız, velhasıl devlet olarak bizi ayakta tutan tüm unsurlarımız büyük bir saldırı altındadır. Terör örgütleri bu mücadelenin sadece görünen yüzleri ve maşalarıdır. Biz asıl bu örgütlerin gerisindeki güçlerle mücadele halindeyiz. Sadece ülkemiz değil, bölgemiz ve tüm dünya yeni bir döneme geçişin sancılarını yaşıyor. Şayet bu geçiş sürecini güçlü bir şekilde atlatır, hedeflerimizden kopmadan yolumuza devam edebilirsek parlak bir gelecek bizi bekliyor. Bunun için birliğimize, beraberliğimize, kardeşliğimize sımsıkı sahip çıkmak zorundayız. Biz tek millet, tek bayrak, tek vatan, tek devlet derken işte bunu kastediyoruz. Geçtiğimiz günlerde sekseninci ölüm yıl dönümünde kendisini rahmetle yad ettiğimiz Mehmet Akif Ersoy'un dediği gibi, girmeden tefrika bir millete düşman giremez, toplu vurdukça yürekler onu top sindiremez. Hamdolsun milletimiz içine tefrika sokmaya çalışanları tespit eder etmez bünyesinden atıyor. on beş Temmuz gecesi olduğu gibi, bölücü terör örgütü ve DAEŞ eylemleri karşısında olduğu gibi, Suriye'de devam eden operasyonlarda olduğu gibi, ülkesinin ve devletinin arkasında dimdik duran bu yüce milletin bir ferdi olmaktan daima şeref duyuyorum. Nitekim yaşadığımız tüm badirelere rağmen milletimizden aldığımız destekle yatırımlarımızı, büyük projelerimizi, ekonominin gelişmesine yönelik adımlarımızı kesintisiz sürdürüyoruz. iki bin on altı yılında açılışlarını yaptığımız Osman Gazi Köprüsü, Yavuz Sultan Selim Köprüsü, Avrasya Tüneli, Ilgaz Tüneli, barajlar, elektrik santralleri, fabrikalar, alt ve üst yapı yatırımları, uzaya gönderdiğimiz uydumuz, hizmete aldığımız helikopterlerimiz gibi nice önemli başarının sevincini hep birlikte yaşadık.
Bugün Türkiye büyüme oranı bakımından hala dünyada ilk sıralarda yer alıyor. Öyle tahmin ediyorum ki denk bütçeye doğru yürüyen bir Türkiye var. Geleceğe ilişkin öngörülerde ülkemizin yeri orta gelir sınıfından üst gelir sınıfına geçmiş olarak tasavvur ediliyor. Sorunlarımızla birlikte kalkınmamızı, büyümemizi devam ettiriyor olabilmemiz, ülkemiz üzerinde emelleri olan çevreleri daha da kızdırıyor, daha da köpürtüyor. İnşallah iki bin on yedide hem terör örgütlerinin başını ezeceğiz, hem de çok daha büyük ekonomik başarılara imza atacağız. Yanımızda seksen milyon vatandaşımızın desteği, arkamızda yüz milyonlarca kardeşimizin duası olduğu sürece Allah'ın izni ve inayetiyle bu ülkeyi ve bu milleti yolundan alıkoyacak hiçbir fani güç yoktur. Türkiye iki bin yirmi üç hedeflerine mutlaka ulaşacak. iki bin elli üç ve iki bin yetmiş bir vizyonlarını mutlaka hayata geçirecektir. Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Bu duygularla vatanımız, bayrağımız ve istikbalimiz için bir gül gibi toprağa düşen aziz şehitlerimizi rahmetle, minnetle yad ediyor. Gazilerimize Rabbimden özellikle şifalar diliyorum. Sınır boylarımızda, Başika'da, Cerablus'ta, Elbap'ta insanımızın ve kardeşlerimizin emniyeti için görev yapan kahraman Mehmetçiklerimize Allah'tan muvaffakiyetler diliyorum. Bir kez daha iki bin on yedi yılının ülkemize, bölgemize ve dünyamıza güvenlik, huzur, mutluluk ve refah getirmesini temenni ediyorum. Hepinizin yeni yılını tebrik ediyor, selamlarımı, saygılarımı sunuyorum. Kalın sağlıcakla.